Herkese günaydın arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Nasılsınız çocuklar? Göktürk'ü ben burada sabah Hot Wheels arabalarıyla, Hot Wheels motosikletiyle oynarken gördüm. Böyle Hacı Yatmaz'ı da pist yapmış arkadaşlar. <laughs> Onun üstünde sürüyor Hot Wheels arabalarını, değil mi Göktürk?
Evet.
Bir bakalım ya şu motosikleti Göktürk yeni aldı arkadaşlar. O kadar çok beğendi ki ilk defa böyle Hot Wheels motosiklet görüyoruz biz. Siz daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Böyle küçük değil mi Göktürk? Anlatsana şu kısmını.
Şurası arkadaşlar galiba plastikten yapmış.
Plastik mi orası? He, orası plastikmiş arkadaşlar. Diğer kısımlarda metal. Ama inanılmaz güzel değil mi Göktürk ya? Göktürk'ün en çok sevdiği Hot Wheels'ı şu an bu oldu arkadaşlar. Bu Hacı Yatmaz'ımız da pis yapmış. Kafasından kaydırıyor bunları. Sür bakalım hadi, nasıl sürüyorsun motosiklet üstünde? Ben tutayım, sen sür. Hacı Yatmaz pisti arkadaşlar. <laughs> Ya da şöyle yapabiliriz Göktürk, bak. Üstünde. Nasıl? Hadi sür. Hepsini. Oo arkadaşlar, Hacı Yatmaz'ın üzerinde de çok güzel gidiyor. Şunu da ben süreyim bakalım nasıl gidecek Göktürk. Şöyle bıraksam gider mi acaba? Aa, gidiyordu arkadaşlar.
Bu bir de arkadaşlar bozuk.
Gördün mü? Bozuk mu, neden? Neresi bozukmuş ki?
Arkadaşlar bak küçüğe.
Arkadaşlar <laughs> Gökay'ın da dişi açıyor. Allah'ım Allah'ım. Gökay sen hangi arabayı süreceksin? Gel sen de kendine araba seç bakalım.
Bazen tekerleği dönmüyor o yüzden. Bak böyle dönüyor.
He, yok sanki şu an dönüyor. Bozuk değil sanki oğlum.
Bak böyle dönüyor.
Gökay Hacı Yatmaz'a ne yapıyorsun? Cici yap. Cici yap oğlum Hacı Yatmaz'a.
Bak böyle bak. Dönüyor böyle.
Arkadaşlar bunlar tam bir yaramaz ya. Özellikle şu Gökay tam bir yaramaz. Bakın ne yapıyor Hacı Yatmaz'a ya.
Şurada açacağım buna.
Su dolduracakmış ayakta durması için. Hayır hayır şimdi değil. Aa, şaşkın ya bu çocuk tam anlamıyla. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen bizim kanalımıza abone olup Göktürk'ü desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.